Hazır mısınız arkadaşlar? Herkese tokat atıyorum şu anda. Var mı lan öyle drop alıp kaçmak? Silah bulmayın vallahi öttürürüm size. Neymiş bu? Silah bulmazsınız değil mi? Ama bir dur, ama bir dur ya. Ama bir dur ya. Umarım VSS'i değişti. Ay darinay rinnarinnarinanay. TKS'yi tuttum elimde çünkü otomatik atabilecek tek şey oydu. Şu anda değil. Tamam. Buraya sadece 3 kişi atlamamıştır umarım ya. M16'yı sevmiyorum ama seni alırım. Ama bir tane dürbün. Aa, holo. Tamam, holoyu takarım. Allah'ım sürekli fikir değiştiriyorum. Popo 35-36. Okey, okey. Üst kat mı çatı mı? Çatı. Adam çatı ya. Bekleyeceğim. Aa, içeriye girdi lan, niye? Hazır mısınız arkadaşlar? Oğlum sen nereden çıktın lan? İki kişi çatıda şu anda beni görmediler. İki kişiler. Uhuhu. Transferi kestim mi? Transferi gördün mü peki? He? Hala çatıda iki tane insan var. Üç tane oldular. Peki bunlar niye beni şey yapmak için oynuyorlar şu anda? <laughs> Herkese tokat atıyorum şu anda. Tamam.
<laughs> Bundan sonra antrenmanlı girelim oyuna. Bundan sonra oyuna antrenmanlı girelim. Yılmaz Eker teşekkürler Doch kademesi abonelik için. Siz kiminle uğraştığınızın farkında mısınız acaba? Tamam. Teyyareleri lobiye gönderdiğimize göre devam edebiliriz diye düşünüyorum. Şunu atalım. Şunu atalım. 4x'i Kar 98'e göre ayarla. Nefret ediyorum bu ayarı yapmaktan artık. Hiçbir araç yok, o yüzden araçsız devam edeceğiz. Birazcık sıkıntımız var. Neden bunun çıkışına bir tane araba koymazsın ki yani? Niye koşturuyorsun? İki tane uçak. O zaman bir tanesi fişek bunların. Ama gözükmüyor fişek. Bu nereye gidiyor? Pochinki'ye mi gidiyor? Ama hangisi şey, onu göremiyoruz. Bu fişek herhalde ya. Bence bu fişek çünkü alan öbürü fişek drop'uymuş be. Dur bakalım. Bir takım gelir mi buraya? Aha. Aha. Olay var. Nereye gidiyorsun? Eşek. Nasıl lan? Nereye geliyorsun? Arap brother. Ben varım oğlum burada ya. Gelip gelip üstüme rushlıyor manyak gibi. Şuradaki adamı kaybettik mi? Kaybettik herhalde oradaki adamı. Var mı takım arkadaşım bana bakmak isteyen? Hani bir mevzu var gibi üstüme gelen arkadaşlarım varsa onu onları bana bir yönlendir ya. Ne oluyor lan? Mouse çıkıp geri geliyor. Lan mouse. Lan mouse bozuldu, dur. Mouse kendi kendine ses çıkartıyor. Dur. Mouse'u çıkarmam lazım, çıkardım. Nerede buradakiler? Ulan yılanlamıyorsunuz değil mi ya? He? Oğlum buradaki adamlar nereye kayboldu ya da nerede yılanlıyor? Oğlum bunu almışlar. Ve kesin süper bir yerde yılanlıyorlar bunlar. Adamların arabasını alalım bari. Buraya doğru gitsek. En son adam buradaydı. Drop alıp nereye tüymüş olabilir? Tam bir şey yok. Kar 98'ler bilmem neleri varmış. İki tane tekerini almışlar lan bu arabanın. Öbür drop nerede? O bot. O bottur. Öbür drop'u da atmış. Hadi öbür drop'a da gidelim. Canınızı yediklerim. Ya gerçekten bana mı ateş ettin? He?
Teyyare ya. Drop'un nereye gittiğini görmüyorum şu anda. Gel al. Al. Niye ateş ediyorsun ki? Hı hı. Hadi M24 alalım. Var mı başka yerde? Bu sefer nereye gidebilirim ki daha? Pochinki'ye bakmadık. Pochinki'ye bakalım. Bir Pochinki'ye bakalım bari. Öyle gidiyoruz ha. Teyyara. Teyyara. Nereden attı lan o? Oğlum görmüyorum. Bir tane birisi reload atıyor. Reload attı biri ama görünmedi. Şunun arasına mı girdin lan yoksa? Bunlar çok fazla şarkı dinleyerek oyun oynadığı için ses kasma bunlarda sıfır oluyor ya genelde. O yüzden korkusuzca rushlayabiliyorum. Ama böyle baktığınız Araplar tagları var. İşte böyle bayağı tagları falan var, böyle oynuyorlar. O zaman böyle gereksiz rush yapmaya gerek yok ama normal isimli bir Arap gördüğünüzde üstüne rushlayabilirsiniz arkadaşlar. Onlar böyle şey dinliyorlar böyle demetmece ya demetmece falan, onları dinledikleri için ses kasma sıfırın altında -1'e düşüyor. O yüzden gönül rahatlığıyla rushlayabilirsiniz. Hiçbir problem yok yani. Aa, ama bunun da benzinini yemezsin ya bu arada. Ekran parlaklığım simsiyah oldu şu anda. O kadar ısındı ki telefon. Tam önümüzde bir drop var. Hemen o drop'a da gidelim. Belki basmışlardır. Acaba neredesiniz? Haydi buyur. Nereye git? Burada mısınız? Peki, he? Murat Altunkanat, teşekkürler. Nereye gitti onlar? Gel gel. Neredesiniz? Çıkın ortaya. Var mı lan öyle drop alıp kaçmak? Aha. Bir saniye. Tamam. Kalabalıklar. Kalabalıklar. Nasıl sıkıp sıkmadığını anlamadım. O yüzden yukarıya park edeceğim.
Seninle buradan savaşmak isterim. Gönül dostum. Şu anda bu adamların hangi şey olduğunu bilmiyorum. Hangi koloniden olduklarını bilmediğim için ilk başta birisini düşürüp Arap mı değil mi diye bir kontrol edeceğim. Pakistan. Pakistan. Tagı da yok. Ama headshot'tı o ya. Ha? Bana mıydı o? Bana mı sıktın sen? Sen göster göster. Göster göster. Sen bana mı sıktın? Bir arkamdakiler bir ateş etmesin ya. Bir durun ya. Tamam. Ver şunları, ver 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 ver. Oğlum gerçekten hiçbiri ses kasmıyor bunların. Gerçekten hiçbiri ses kasmıyor bunların. Şimdi tepedeki arkadaşlara gelecek olursak. Siz hayırdır? Arap kardeşim vallahi bir şey yapmadım. Bak senin önündeki düşmanları vurdum. Bak vallahi bir şey yapmadım. Senin önündeki adamları vurdum. Beni bağlamaz. O benim maskara M416'mın öldürme sandığı. Aklıma geldi. Öldürme sandığı o. O düşman. O benim M416 maskaramın öldürme. Ha gösteriyor kafasını. Ateş et, ateş et. Bravo bravo, vuracaksın. Koş. Kafasını gösteriyor ama bug var. Yukarıda vurursun onu. Aa. O neymiş lan? Ha bu maskara. He, şimdi anladım. Çoktan ölmüş. Bunun kafa gidik zaten. Bu zaten demetmece, anladın? Yok yok. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.